Vatandaş ne sıklıkla alışveriş yapıyor? Yaptığı alışveriş aylık mı, günlük mü? Peki ya bütçeleri buna yetiyor mu? İzleyelim, görelim. Merhabalar, en son yaptığınız market alışverişi ne kadar?
En son yaptığım alışveriş biraz önce yaptım. Kaç para? 90 küsür lira civarında bir şey yaptım biraz önce.
Neler aldınız peki?
Gıda maddeleri nedir? İşte tavuk, salata malzemesi falan. Bu gibi şeyler aldım.
En son 300 liralık kadar yaptım. Yiyecek gıda maddeleri, deterjan alıyoruz.
400-500 liralık yaptık yani. Çay, şeker, yiyecek, yağ, efendim, bulgur, kuru fasulye işte bunlar gibi şeyler aldık.
400. Valla genel ihtiyaçlar zeytin, peynir, o tarz şeyler.
Valla ben genelde büyük yapıyorum ama hani aya vurduğunuz bazda 200-300 liraya falan denk geliyor aylık olarak. Eskiye nazaran gerçekten çok kısıtlı şeyler alabiliyoruz. Hani şu an alabildiğimiz şeyler sadece temel ihtiyaç. İnsanların ekstradan kendi zevki için alabildiği çok fazla bir şey kalmadı. Çoğu kesimde zaten bunu yapıyor. Aldığımız şeyler klasik bakliyatlar, normal işte süt ürünleri, yoğurt vesaire. Temel ihtiyacımızı karşılayacak şeyler alabildik sadece.
Yani en son 60 liralık yaptım. Spor yaptığım için kendime göre evde tek kaldığım için alışveriş yaptım. Onun harici annemle ben kalıyorum. Onunla yaptığım zaman dilimi de yani minimum aylık 200-250 liralık bir tutar buluyor. Yani dediğim gibi spor yaptığım için yulaf ağırlıklı, protein, karbonhidrat ağırlıklı, işte makarna olur yine içerisinde var. Tavuk, hindi ağırlıklı. Bunları alıyorum ve yeşillik, karnabahar, brokoli bu tarz ağırlıklı şeyler alıyorum. Yani geri kalan da bakliyatlar tabii ki.
Haşa bugün ne dedim? 20 liralık bir alışveriş yaptım. Bu 20 lirayı 4 kişi yiyecek bu 20 lirayı. De vatandaş çok bir tulumba tatlısı aldım. Çok da iyisinden değil tabii, kötü olandan. İyisi çok pahalı. 3 tane de ekmek aldım. Hepsi bu kadar.
Herhalde 250 falan. Ev ihtiyaçları, deterjan, pirinç, o tür şeyler, temel ihtiyaçlar.
Valla tek tek alıyorum genellikle, yani 25-30 lira falan tutuyor da. Mesela sıvı yağ bitiyor, onu alıyorum ya da peynir bitiyor, onu tek tek. Toplu halde artık alamıyorum.
700-1 milyar arası. O da zaten bir ay sürmüyor, <laughs> bitiyor. Pahalı olduğu için neler aldık? Her şey yani fasulyesi, nohudu, ondan sonra eti, tavuk, Belirli yiyecek maddeler.
En son alışverişimi hanım yapıyor. Ben sadece ekmek, ufak tefek zaruri ihtiyaçlara şey yapıyorum. İçişleri bu işi bildiği için daha güzel, daha güzel alışveriş yapıyor. Araştırıyor, soruyor. Bizim araştırma, sorma şeyimiz yok, yani vaktimiz yok. Hanımlar bu işi daha güzel yapıyor biliyorum. Ya bir evin temel ihtiyacı neyse yumurtasını, yağını, çayını, şekeri, bütün ihtiyaçları hanımlar bu işi biliyor, araştırıyor, daha güzel alışveriş yapıyorlar gibime geliyor yani. Şahsen hanımların alışveriş yaptığı benim açımdan, geçinme açımdan mantıklı yani. Güzel yani.
500 TL. Genelde temel tüketim maddeleri, gıda ürünleri yani.
Bunlar.
Ya, tabii o zaman zaman değişiyor. Hani şeyin gelip gidene göre değişiyor. Yani evin ihtiyaçları duruma göre değişiyor yani. Bu illaki aylık 1000 TL olacak diye bir şey yok. Yani ben en asgarisini söylüyorum ki zaten şu anda markete de gidilemiyor yani. Son derece hayat pahalı.
Yani 100-150 civarında ama yani çalışmadığımız için pek yapamıyoruz. Ben ücretli öğretmenim. Geçen sene ücretlerimiz ödendi fakat bu sene ödenmediği için ya boşa gelmeyin falan dediler. Biz de dönmek zorunda kaldık. Şu anda çalışmıyoruz. En son yaptığım herhalde 150 lira. Ama şimdi olsa daha farklı. Bak gıda fiyatlarına bakın. Yani %50 hatta daha üzeri bir artış var. Ha biz köyden geldiği için çoğu markete gitsek biraz farkı var. Çok farkı var. Ha köyde biz kendimiz yetiştiriyoruz. Şu anda da artık yetiştiremiyoruz. Çiftçiye çünkü verilen değer hiç kalmadı. Yani köylüyü düşünürseniz çiftçiyi, yani çoğu da motorlarını satmak zorunda kaldı ve sattı. Taşeron gibi bir yerlerden geliyorlar böyle ekip biçiyorlar. Köylüyü çalıştırıyorlar. Tarımın verimi de bitiyor. Doğal olan ürün hiçbir şey kalmadı artık.
Yani bazen 200-250'yi buluyor. Zaten temel ihtiyaç maddeleri alınanlarda.
Valla bu hanımın ve evdeki eksiklere göre değişiyor. Yeri geliyor 300 liralık, yeri geliyor 200 liralık. Ama ekseri ortalama yaptığımız alışveriş 150-200 arası.
Peki ne sıklıkla yapıyorsunuz alışverişinizi?
Yani o ayda 6-7 kere yapıyoruz tabii. Yani şeye bağlı, bitmesine bağlı. Aldığın ne zaman bitiyorsa gidip alışveriş yapıyorsun. Bu kadar yani.
Toplu yapıyorum, 3 ayda bir, 4 ayda bir falan yapıyorum ben.
Haftalık, aylık zaten 550-600 alıyor ayda. Biraz sıkıntılı oluyor da idare ediyor şükür.
Bu 10-15 güne bir falan oluyor.
En çok haftada bir. Normalde yetmiyor, yeterli değil. Haftada 2-3 defa çocuk olduğu için 2-3 defa, 2 defa en az 3 defa yapılması lazım ama bizim çocuk olduğu için haftada bir kere yetiyor. Yetirmeye çalışıyoruz. Ama normalde 2-3 defa yapmamız gerekir. Yapamıyoruz. Durumumuz el vermiyor.
Günlük yapıyor yani.
Her gün çıkıyorsunuz markete.
Evet, evet her gün çıkıyor.
Hemen hemen günlük.
Her gün yapıyoruz.
Her gün ekmekti, şuydu, kolaydı, ne bileyim peynirdi, bir şeyler bitiyor. Her gün bir alışverişimiz oluyor mutlaka. Günlük alışverişlerimiz oluyor.
Haftalık diyelim.
Her hafta yapıyorsunuz.
Yani haftalık, bazen günlük alıyorum. Yolumun üzerinde olduğu için marketler. Haftalık, haftada 2-3 defa falan, yani şeyime bağlı.
Annem <laughs> şu an abimin yanında olduğu için ben kendim sadece haftalık yapıyorum. Annem burada olduğu zaman dilim onunla birlikte yaşamaya devam ettiğim süreç içerisinde aylık bir yapıyoruz ya. Yani diğer zamanlarda da ihtiyaç neye gösteriyorsa onu alıyoruz. Yani yumurtadır vesaire onlar tabii ki haftalık alınıyor. Pazar alışverişi de ayrı.